Yoruldum artık. Gerçekten yoruldum. Bıktım bu çocuktan. Hiçbir şey yapmadığım halde beni hep rahatsız ediyor. Herkesi rahatsız ediyor. İyi davrandığımız zaman bile sinir oluyorum. Sinir oluyorum. <laughs> Efendim anneanne.
Marmelat. Ne oldu anam? Düştün mü yoksa? Bir yerin mi acıdı yavrum desene bir.
<laughs> Hayır anneanne, sağlığım iyi. Sadece yeni gelen çocuğa dayanamıyorum. Çok kötü anneanne, çok çok.
Allah Allah.
<laughs>
Anam güzel çocuğum ne oldu yavrum? Yeni bir çocuk mu geldi?
Evet anneanne, hem de çok kötü bir çocuk.
Deme anam öyle, çocuğun kötüsü mü olur? Çocuk çocuktur hep, iyidir hep.
Hayır anneanne, o iyi değil işte. <laughs>
Allah Allah. Dur ben anneni çağırayım bari. Çiğdem! Efendim anne. Buraya gelir misin anam? Geliyorum bir dakika. Üzülme anam, eğme. O çocuğun da bir sıkıntısı var belli ki. Dur bakalım. Anan gelsin yardım etsin sana. Hadi ağlama bakayım.
Teşekkür ederim anne, sağ ol.
Rica ederim anam.
Marmelat, ne oldu anneciğim? Anne, anne ben çok üzgünüm. Görüyorum, ne oldu? Sınıfımıza yeni bir çocuk geldi anne. Ne kadar güzel işte. Ne güzel. Çok kötü. Herkesi alay ediyor, kötü sözler söylüyor. Oyununuzu bozuyor, saçınızı çekiyor. Bugün yine Deniz saçını çekti. Gerçekten mi? Hmm, oyununu da bozdu. Geçen gün de yatmıştı. Resmen akraba zorladığı yatıyor. <laughs> Marmelat. Efendim anne. <laughs>
Akraba zorbalığı değil o. Bir kere onun adı akran zorbalığı.
Tamam işte. Ne demekse onu yatıyor çocuk.
Marmelat kötü değildir.
Kötü işte kötü. <laughs> Efendim.
Marmelat. Bir sorunu vardır belki.
Sana ne sorunundan? Kötü işte kötü. <laughs>
Kıyamam sana Marmelat. Belki ailesinde böyle bunları yapan, örnek aldığı, kötü davranışları örnek aldığı bir insan vardır. Belki dikkat çekmeye çalışıyordur. Belki başka bir sorunu vardır.
Nasıl yani?
Ne bileyim, vardır belki, kendini ifade edemiyordur. Arkadaş olmak istiyordur ama ifade edemediği için bu şekilde dikkat çekmeye çalışıyordur falan.
<laughs> Yine de kötü.
Marmelat, konuştun mu onunla?
Hayır. Ne konuşacaksın anne onunla? Ha? Ne konuşacaksın?
Marmelat seni o kadar incitmiş, üzmüş, bu kadar kırılmışsın. Hiç sormadın mı bana niye böyle davranıyorsun diye?
Hayır anne. Öğretmen ne söyledi? O, o uyardı, ana yine aynı şeyi yaptı. Çok kötü anne ya.
Marmelat bir anda değişmez tabii ki. Ama mutlaka öğretmenin onun ailesiyle konuşup da bir şeyler yapacaktır çocuğun iyiliği için. O sırada biz de onun için bir şeyler yapabiliriz.
Yatalım hadi. Saçını çekti çünkü.
Tamam da biz güzel bir şey yapacağız Marmelat.
Güzel de şey ne? Anne çocuk saçını çekti diyorum.
Tamam da Marmelat, yanlışa yanlışlıkla mı karşılık verelim? Kendine yakıştırabilecek misin yanlış bir şey yapmayı?
Allah Allah, ne yapacağız acaba? Çiçek, oyuncak. Hayır canım, niye oyuncak alalım ki? Bir sürü oyuncağı var zaten. Heh, ne yapacağız anne?
Kek.
Kek mi?
Evet, kek yapacağız Marmelat.
Senin o güzel kekinden de yatacağız ona. Ama anne ondan yatmayalım. O bize asla vermez.
Marmelat, herkese yetecek kadar kek yapacağım.
Ha tamam o zaman. Portakallı yat bari.
Tamam, portakallı yaparım.
Tamam anne, teşekkür ederim.
<laughs> Evet tamam, üzülme, tamam mı?
Tamam. Üzümlü de yatar mısın?
Tamam Marmelat, sonra üzümlü de yaparım.
Tamam canım annem benim. Anne, anne!
Efendim? Sen var ya sen, sen çok güzel bir annesin. Seni çok ama çok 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 seviyorum. <laughs> Teşekkür ederim, ben de seni. Ee, günün çok güzel geçmiş belli. Ne oldu anlat hadi.
Senin dediğin gibi okula gidince ona günaydın dedim anne. Bir şaşırdı anne, görmen lazım. <laughs> Tuhaf tuhaf yüzüme baktı. Sonra da oyun oynarken şakacıktan ondan yardım istedim. Yapamadığımdan değil ama şakacıktan anne.
Ee, etti mi?
Hem de nasıl? Önce çok şaşırdı ama sonra geldi yardım etti. Kocaman bir bina yaptık bloklardan. Hem de en büyüğü bizimki oldu.
Ee?
Sonra cesaretimi topladım ve sordum anne. Benim saçımı niye çekiyorsun? Çok acıyor dedim. Özür diledi anne. Düşünebiliyor musun? Özür diledi. Senin ona kek yaptığını da söyledim. Çok sevindi. Teşekkür etti sana. Bir daha da saçımı çekmeyecekmiş artık.
İnşallah Marmelat, çok sevindim.
Arkadaş olduk diyorum anne ya. Çünkü bence ne oldu biliyor musun anne? Öyle yapınca, yani kötü davranınca yalnız kaldığını gördü. Kimse onunla arkadaşlık etmek istemedi. Ama iyi oldu. Ama iyi olunca bir sürü arkadaşı oldu. Bugün hiç ağlamadı mesela. Demek ki mutlu. Yarın da çikolatalı kek yapar mısın anne, ne olur?
Hayır Marmelat.
Ama anne o da çok güzel.
Tamam ama başka zaman yapabilirim.
Tamam, onu da sonra yaparsın. Şimdi gideyim de anneanneme söyleyeyim anne. O da çok üzülmüştü. <laughs> Görüşürüz.
Tamam. Çok sevindim. Çok mutlu bir gün geçirmişsin Marmelat. Ben de çok mutlu oldum.